Gözaltına alınan tüm arkadaşlarımız için elimizden ne geliyorsa yapacağız tabii.
Tabii ki yapacağız.
Arkadaşlar, Aydınlık Gazetesi dergisini gördünüz mü?
Yo.
Ordunun işçilerin karşısına A P tarafından milli cepheyi bölmek için çıkarıldığı yazıyor.
Ne? Kısacası provokasyon diyorlar yani.
Yok artık.
Polis milleti toplayıp götürüyor. Yakında burada olurlar.
Ne?
O zaman hemen dağılmamız lazım. Siz Salim abilere gitmiyorsunuz değil mi?
Salim gözaltında. Orası güvenli değil.
Ben Emine ablayla konuştum. Bir yerde buluşup mahallenin köşesine gideceğiz.
E tamam o zaman siz de bana gelirsiniz. Hadi.
Hadi.
Ben diğer arkadaşları götürürüm. Güvenli bir yer var.
Yalnız arkadaşlar bir sorun var.
Nedir abi?
Ömer'le Kazım Ankara'dan geldiler. Sabah erkenden dönecekler. Ama aranıyorlar. Onları iyi bir yerde birkaç saat saklamamız lazım.
Bizim eve gelseler. Hem nasıl olsa birkaç saat idare ederiz.
Senin ev olur mu? Senin evi bilmem mi var ya?
Halamlara.
Onlar da mimli kızım.
Üf, hay Allah. Neyse bulacağız bir çaresini. Hadi, hadi Defne'lere gidip karar veririz, oradan dağılırız.
Ama bir yer bulmamız lazım Deniz.
Kusura bakmayın Keriman Hanım. Biraz geciktim. Bu işçi yürüyüşü yüzünden ortalık birbirine girmiş.
Neler olmuş dünyada bilmiyorum.
Bütün gazeteler yazıyor. Sıkı yönetim ilan edildi. Bunu duymuşsunuzdur.
Evet duydum.
Sıkıntılı görünüyorsunuz.
Sıkıntılıyım Kamil. Çok uzun zamandır buradayım. Artık yeter. Herhalde beni aramaktan vazgeçmişlerdir.
Öyle mi diyorsunuz?
Öyle olmasa bile tecrübe etmem gerekiyor. Düşündüm. Çalışmak istiyorum.
Keriman Hanım ama bu...
Hep burada saklanarak yaşayamam ki Kamil. Günün birinde normal hayatıma dönmem lazım.
Ne düşünüyorsunuz peki?
Eski patronumla konuşacağım ve artık işe başlayacağım.
Eğer isterseniz ben gidip bir ön konuşma yapabilirim.
Çok memnun olurum. Zaten şoförüm olmaktan çoktan çıktın. Artık yardımcım olarak düşünüyorum seni. Tabii eğer kabul edersen.
Kabul etmek mi? Ben şeref duyarım Keriman Hanım.
O zaman anlaştık.
Anlaştık.
Hepsi aynı yerde miymiş?
Galiba. Yarın avukatla gideceğiz. Bakalım. İnşallah Salim'i görebiliriz. Ruhi abi bizim fabrikada ustabaşıdır.
Sağ ol Emine abla.
Salim için endişelenme sen.
Artık yapacak bir şey yok zaten. Sahip çıkacağız. Hadi. Arkadaşları getirdim Ruhi abi.
Çocuklar geçin içeri. Hı hı.
Sağ ol.
Sen yalnız mı döneceksin eve?
Tabii. Ne var ki?
Peki. Kendine dikkat et.
Merak etme. Sen de dikkatli ol.
Tamam.
Ya acaba bu akşamdan mı Ankara'ya gitsek?
Yok be oğlum, kesin arama vardır.
Bizim adadaki ev olmaz mı Deniz?
E sabah erken hareket ediyor otobüs, nasıl yetişecekler?
Doğru ya. Doğru tabii.
Çocuklar, sizin de başınıza bela olduk.
Vallahi öyle.
Yok be oğlum, merak etmeyin, bir çözüm bulacağız.
Aranmasanız kolaydı da. Şimdi de bulacağız elbet bir yer.
Sağ ol yenge.
Afiyet olsun.
Ben yürüyüşe katılamadım. O kadar uzun yol gidemiyorum. Ne olacak bu işin sonu sence?
Yakında anlarız.
Size bir haber vermeye geldim ben. Ali ile çok alakadar oldunuz. Bizle de öyle. Ama beş çocuk zaten belimi büküyor. Bir de Ali gelince iyice zorlanmaya başladım. Okuluydu, defteriydi, kalemiydi. Benim hanım da çalışmıyor. İş bulamadı. Ali'yi çocuk esirgemeye vereceğim galiba. Başka çarem kalmadı.
Ne? Ne yapacaksın?
Başka çare yok abla. Ne yapalım?
Yapmayın, Ali orada perişan olur.
Olmaz Yakup, başka bir çözüm bulalım.
Günlerdir düşünüyorum, bulamadım. Sen hemen nasıl bulacaksın ki?
Bunu niye daha önce düşünemedim ki?
Ankara'da ise bazı protestocu öğrenciler telefon ve radyo aracılığıyla edindikleri haberler üzerine her fakülteden ayrı ayrı gruplar halinde...
Göreceksin bak, bu tasarı senatodan geçecek. Bütün bu insanlar boşuna ölmüş, bütün bu acılar boşuna çekilmiş olacak.
yirmi bir disk görevlisi de içeride.
Allah Allah, kim ki bu saatte? Sen dur, ben bakarım.
Gözaltına alınanlardan on dokuzunun işçi, elli birinin ise öğrenci olduğu bildirildi.
Deniz?
İyi geceler Necdet abi.
İyi geceler.
Ya gecenin bu saatinde rahatsız ettik, kusura bakma ama çok çaresiz kaldık ya. Girebilir miyiz?
Tabii tabii, geçin.
Geçin arkadaşlar.
Hadi geç.
Bana bak, başınız belada değil değil mi?
Anlatırım.
Hoş geldiniz.
Anlatacağım abi.
Merhaba.
Deniz, Ters bir şey yok ya.
Merhaba Yasemin abla.
Hoş geldin.
Ya bugün yürüyüşteydik de biz.
Ee?
Ya Ömer'le Kazım Ankara'dan geldi. Onlar sabah erkenden otobüste gidecekler. altı saat kadar saklanacak bir yere ihtiyaçları var.
Başınız belada yani. Ne yaptınız gene?
Sebebini sorma abi. Ben düşündüm ki sizin pastane olur mu acaba? Eğer gizlenince yakalanırlarsa kimsenin haberi yok. Biz öylesine girdik derler.
Denizciğim, oraya kadar nasıl gideceksiniz? Her taraf polis dolu.
Burada saklansınlar o zaman. Ne dersin? Olmaz mı? Altı saat burada beklesinler, ondan sonra da ha?
Bilmiyorum ki.
Şimdi bu çocukları sokağa bırakamayız ki.
Tabii bırakamayız. Tamam kalsınlar.
Çok sağ ol Yasemin abla.
Tamam.
Teşekkürler Necdet abi.
Tamam hadi siz yukarı çıkın hadi.
Ben sizi sabah alırım.
Olur, hadi görüşürüz.
Bana bak, dikkat et.
Tamam.
Eyvallah Deniz.
Eyvallah Deniz.
Sen nereye?
Ben Defne'ye gidiyorum. Orada da arkadaşlarımız var. İstanbul'da yol yordan bilmiyorlar zaten. Ben sabah gelir arkadaşları alırım. Sağ ol Yasemin abla.
Tamam. Kendine dikkat et.
Ali hayatta çocuk esirgemede yapamaz. Yakupların yanında bile ne kadar mutsuzdu hatırlamıyor musun?
Çok canım sıkıldı, çok Sevim. Bilmiyorum ki ne yapsak.
Yatılı okul falan mı düşünsek?
Aynı şey değil mi? Bu çocuğun aile sıcaklığına ihtiyacı var. Hayatındaki tek varlığını kaybetti. Zaten bir travma yaşadı. Bir de yatılı okul, çocuk yuvası.
O da doğru ya. Ne yapabiliriz? Hay Allah.
Biz alsak onu.
Anlamadım.
Bizim yanımızda yaşasın. Evlat edinmek demiyorum da bu zordur herhalde. Bir sürü prosedür. Ama yanımızda kalabilir. Yakup da izin verir zaten.
Ay sen bayağı almak istiyorsun onu.
Evet, olmaz mı?
Canım böyle alelacele karar verilir mi? Bu çok düşünülmesi gereken bir konu değil mi Mehmet? Hı?
Nesini düşüneceğiz ki? Ya alacağız ya almayacağız. Çocuk esirgemeye gidecek.
Eve kedi almıyoruz, çocuk alıyoruz.
Farkındayım. Ben hiç kedi bakmadım ama bir çocuk büyüttüm Sevim. Biliyorum hayatımız tamamen değişecek. Sorumluluğumuz da artacak. Ben Ali'yi çok sevdim. Çok kişilikli bir çocuk. Onun ziyan olup gitmesini istemiyorum. Merak etme. Sen olmaz dersen asla böyle bir şey yapmam. Kararı sen vereceksin.
Neredeler?
Şuradaki eve girdiler.
Hadi gelin.
İçerideler mi?
Hı, şuradalar.
Burası mı amirim?
Kazım kalk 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 hadi gidiyoruz. Polis. Giy ayakkabılarını çabuk.
Alt kattaki odadan çıkabiliriz. Arka taraftan.
Polis, polisler geldi.
Ne oluyor?
Çıkış var mı?
Ne oldu? Arka tarafta bir pencere görmüştüm.
Çabuk olun.
Ne yapacağız?
Artık kaçmak zorundayım. Hayrola buyurun.
Kazım Demir Ömer Yalçın adlı aranan iki öğrencinin evinize girdiği tespit edildi.
Memur bey.
Arayın evi çabuk.
Memur bey. Memur bey böyle bir şey yok ama. Hayır böyle bir şey yok. Memur bey neden dinlemiyorsunuz beni?
Arayın her yeri arayın.
Neden dinlemiyorsunuz? Yok diyorum böyle bir şey.
Buradalar amirim. Demek öyle bir şey yok ha?
Bırak bırak.
Onları saklamaya mı çalışıyordunuz?
Hayır onlar bizim misafirlerimiz.
Misafirleriniz kaçmaya çalışıyordu hanımefendi. Alın bu ikisini yataklıktan alın.
Ha bir dakika. Bir, bir dakika, karımı bırakın. Onlar benim misafirimdi. Karımı bırakın. Bırakın karımı. Onun bu konuyla bir ilgisi yok. Bırakın karımı.
Rüyacığım sakin ol.
Karımı bırakın lan.
Bir tanem.
Memur bey karımı bırakın. Onlar benim misafirimdi.
Sakin ol bir tanem.
Bırakın karımı.
Rüya sakin ol. Rüya sakin ol.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.